Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber Bir Tosun Aldım Beşe adlı eseri icra edip notalarıyla beraber süslemeli bir şekilde göstermeye çalışacağım. Eserin notalarını ve sözlerini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Eserimizin icra kısmına geçelim. Evet, eserimizin çalım kısmı bu şekildeydi. Şimdi eserimizin süslemeli bir şekilde ayrıntılı gösterim kısmına geçebiliriz. Kemençem fa diyez seste. Evet, nota kısmına geçmiş olalım. İlk kısım. İlk kısım burayı yapacağız. Evet. İleri yayda başlıyoruz. Re, re, sol, fa, sol, fa, sol. Re, re, sol, fa, sol, fa, sol. Fa, mi, fa, mi. Burada ne yapıyorum? Fa, sol, fa, sol yaptıktan sonra re, re, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Evet. Fa, mi, fa, mi, fa, mi. Evet. Re, re, sol, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi. Burada ne yapıyorum? İlk fa'yı bir miktar uzun yapıyorum. Fa, mi, fa, mi, fa, mi. Yani fa, mi, fa'yı bastırdığım zaman fa, mi yaptım. Aynı yayda mi'yi bir iki defa süslemiş olacağım. Yani fa, mi, fa, mi, fa, mi şeklinde. Yani evet, buraya bir çalalım. Evet. Fa, mi, fa, mi, mi, sol, fa, sol. Burada ne yapıyorum? Parmağım mi notasında. Mi, sol. Burada solü yüzük parmağımla aldım. Mi'den sole kapattım. Mi, sol. Aynı yayda fa, sol. Yani Şu mi sol fa sol, mi sol fa sol sol fa, mi sol fa sol sol fa yaptıktan sonra re re sol fa sol fa sol fa mi fa mi fa mi fa mi fa mi mi sol fa sol sol fa mi sol fa sol sol fa yaptıktan sonra sol fa sol sol mi re mi re mi re mi re. Burada ne yaptım? Mi fa mi fa mi, yani mi'yi bir iki defa süsledim. Mi re mi re. Sonra tekrardan mi fa mi fa mi var. Yani bir daha süslü mi. Süslü mi re mi re süslü mi re sol re fa re. Ne yaptım burada? Mi re mi re mi re sol re. Yani re fa re fa re. Re'yi ikinci parmağımla iki defa süslemiş oldum. Bu kısmı bir çalayım. Yaptıktan sonra buradan sonraki kısımda gene aynısı ama buradan çıkarken ilkinde diye çıkmıştık. Burada farklı çıkacağız. Burada da re re sol fa sol fa sol fa mi fa mi fa mi mi sol fa sol sol fa. Yukarıdaki yaptığımız yere kadar aynı burası. Re sol yaptıktan sonra re sol re do re do do do. Yani ne yaptık burada? Re do re do re do do do. Re süslü do do. Re süslü do do. Yani burayı şu şekilde yapıyorum. Evet, burayı bir çalayım. Buradan çıkacağımız için ilkinde böyle kaldık. Re, süslü re, süslü re kaldık. İkincisinde ise bu şekilde yapıp ikinci bölüme geçmiş olacağız. Buradan sonra ikinci bölüm. İlk varyasyon. İkinci varyasyon ise evet, ilk varyasyon mi re mi re re do mi re. Ne yaptım? İleri yayda mi'ye basılı mi re, yani mi parmağımı kaldırdım. İki notayı aynı yayda vermiş oldum. Mi re mi re mi süslü mi. Burada mi fa mi fa mi, yani 1 2. Mi re mi re re do mi re mi re re do re do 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 süslü do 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 mi re mi re re do re yaptıktan sonra re do geri gelirken re do tek yayda mi mi re mi süslü mi mi re süslü mi re re do Re, süslü re tekrardan. Re, süslü do, do, do. Evet. İkinci varyasyonu, ilk varyasyonuna mi re'den çıkmıştım. İkinci varyasyonda do re mi fa mi fa re re do. Burada ne yaptım? Do tek yay, re tek yay yaptıktan sonra mi fa mi fa, yani mi mi fa mi fa, yani mi'yi fa ile kapatıyorum. Mi süsleme şeklinde yapmıyorum. Mi'yi fa ile kapatıyorum. Mi fa mi fa. Evet. Do re do re mi mi do re mi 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 mi, yani mi fa mi fa. Buradan sonrası aynı. Do re mi mi re re do re do do do. Do re mi mi. Mi'leri fa ile kapattım. Do re mi mi re re do. Re'den sonra re do tek ya geri gelirken. Re do. Süslü re, süslü do do do. Evet. Yaptık. İkinci varyasyon. Mi mi re re do re do do do. Do re mi mi re re do re do do do. Yaptıktan sonra buradan sonra üçüncü kısım, son kısma geçiyoruz. Şeklinde olmuş olacak. Evet, üçüncü bölüm. Mi, mi ileri giderken mi fa parmağımla süslüyorum iki defa. Mi, re, sol, re, fa, re, do. Ne yaptım burada? Mi, re, mi, re, sol. İleri giderken mi, geri gelirken re, sol aynı yayda. Mi, re, sol. Sol ileri giderken re, fa, re. Re, fa, re dediğimiz fa parmağımla re, fa, re. Re'yi bir defa süslüyorum. Mi, re, sol, re, fa, re, süslü do. Re, mi, fa, mi, fa, sol. Burada iki varyasyon var. İsterseniz taramalı yayda re, mi, fa, mi, fa, sol yaparsınız. İsterseniz de re, mi, fa, mi, sol, fa, sol. Re, mi, fa, mi, sol, fa, sol. Yani burada ne yaptım? İlk kısmı re, mi, fa, mi, fa, sol. Her notaya tek yay. İsterseniz de re, mi, fa, fa, fa yaptıktan sonra fa parmağımı kaldırdım, mi'deyim. Mi, sol, fa, sol. Şimdi iki varyasyonunu peş peşe bir çalayım. Hangisini yapmak isterseniz onu yapabilirsiniz.
Bu taramalı olmayan, mi sol fa sollü olan, bir daha yapıyorum bu kısmı. İsterseniz bu şekilde yaparsınız. İsterseniz de diğer varyasyon taramalı şekilde olan yaparsınız. Evet, buradan sonra re, mi, fa, mi, fa, sol yaptıktan sonra fa, mi tek yay. Bir dahaki kısım yani. Fa, mi, re, fa, re, do, süslü do, si, la, si, la, si, la, si, la. Burada si, la, si, la yaparken si, la, si, la, yani si, la, si, la şeklinde değil de ilk si'yi birazcık si, la, si, la anlamanız için abartılı yapıyorum. Si, la, si, la, si, la, do, si, do, re, fa, re, do, re, do. Evet, bu kısmı bir çalıyorum. Geri yaydayım. İleri yayda kalmıştım. İlk kısım ne yaptık? Mi, re, sol, re yaptık. Şimdi ileri yayda fa, mi, re, fa, re, do, si, la, si, la, si, la, do, si, do, re, fa, re, do, re, do. Evet. Fa, mi, re, fa, re, süslü do, si, la, si, la, si, la, do, si, do, re, fa, re, do, re, do. Yaptıktan sonra re, fa, re, süslü do, re, fa, re, süslü do, si, la, si, la, sol, fa, sol. Sol, fa, solü burada ne yaptık? Kalın taraftaki iki tele sürtüp sadece dış tarafa bastık. Do notamız var ya. Do değil de şu sesi alacağım. Yani sol, fa, sol. Kalın taraftaki sol, fa, sol. Evet. Re, fa, re, do, re, do yaptıktan sonra re, fa, re, süslü do, si, la, si, la. Geri gelirken sol, fa, sol, la, si, la, si, süslü do, si, la, si, la. Son kısım si, la, do, si, do, süslü do. Orada iki tane süslü do. Evet, yalnız burada si, la, do, si, la yaptıktan sonra ilk süslü do'yu mi'den çıkıyorum. Yani nasıl yapıyorum? Si, la, do, si, do yaptım. Burada si'den çıkıyorum. Si, do, si, re, do, re, do, si, re, do, re, do yaptıktan sonra yani do'yu iki defa süslüyorduk ya, buna si'den çıkacağım. Geri gelirken de si, la, re, si, la, re, la, si, la. Evet, bu kısmı bir çalalım. Evet, bir daha. Son kısmı çalıyorum. Yavaş bir şekilde.
İsterseniz böyle, isterseniz de şeklinde olacak. Evet, şimdi parçayı baştan sona yavaş bir şekilde yapacağım. Siz de nota kısmını tamamladıysanız benimle birlikte yavaş bir şekilde beraber çalalım. İsterseniz böyle. Evet arkadaşlar, eserimiz bu şekildeydi. Umarım nota kısmına çalışıp benimle beraber siz de parçayı çalmışsınızdır. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beğen butonuna basıp yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.